Ve Hazreti Mehdi'nin gerçek tarifi ancak bu hadis-i şeriflerde rivayet edilen bu vasıfları dinleyenler tarafından anlaşılmış olacak inşallah. 1400 sene evvel Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem yüzlerce, binlerce hadis-i şerif ve rivayetlerle beyan ettiği konuyu bugün kıyametin eşiğine gelmiş bizler konuşmazsak daha ne konuşacağız? İlim bu değilse ilim ne olabilir? Önümüzde bu kadar olaylar var. Önümüzde yaşanacak bu olaylardan bahsetmezsek, hiç bilmediğimiz şeyler, gaybi haberler. Ancak Allahu Teala bildi, o da Muhammed Mustafa'sına bildirdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. O da bize duyurdu. Biz de size duyuruyoruz. Bu haberler dururken, bu ilimler dururken, önümüzde bu kadar tehlikeli geçitler dururken, bizim ne işimiz var başka lüzumsuz işlerle uğraşmaya? Onun için kıyamet alametlerindendir. Hazreti Mehdi'nin bahsi kalmayacak. Kürsülerde, hutbelerde Hazreti Mehdi'den bahsedilmeyecek. Deccal anlatılmayacak. İsa Aleyhisselam'ın inişi anlatılmayacak.